Sekizinci soru düzgün dört yüzlüyü vermiş. Ee, K noktası P B doğrusu üzerinde bir nokta, P D uzunluğunu iki, L C uzunluğunu üç, A K artı K L toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi şu uzunluk zaten ayrıtlarının, e, uzunlukları beş birim zaten. Buralarda beş birim. Şimdi bakın şekli arkadaşlar burada açtığımızda bu, e, prizmalarda karınca sorularına benzer bir soru. E, yani mesela burada A noktasından çıkan bir karınca K noktasından geçmek üzere, hatta L'ye gidebilmesi için alabileceği en kısa uzaklık nedir şeklinde bir soru olsa yine aynı şekilde yapacağız. Ee, biz burada, e, düzgün dört yüzlünün dört tane eşkenar üçgenden oluştuğunu biliyoruz. Her birinin kenar uzunluğu beş olmak üzere burası beş, bu da beş oldu zaten iki. Eşkenar üçgen olduğu için şu açılarımız, e, altmış altmış, o da yüz yirmi olur. Bakın burada buraya da istenene de biz x dersek şu nokta hatta K noktası, burası L noktası. Ee, x'in karesi kosinüs teoremini kullanırsak x'in karesi ikinin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı iki çarpı beş çarpı kosinüs yüz yirmi oldu. X kare dört artı yirmi beş eksi on yirmi çarpı kosinüs yüz yirmide ikinci bölgede kosinüs eksi o da kos, eksi kos altmış eşit eksi artı oldu bir bölü iki olur. Bunları sadeleştirdiğimizde burası on oldu. yirmi dokuz, otuz dokuz x'imiz de eşittir kök otuz dokuz bulunur. Evet, dokuzuncu soruya geldik. dokuzuncu soru, e, yine bir karınca sorusu. Yanal ayrıtı sekiz santimetre olan kare dik piramidin D köşesindeki bir karınca. Piramidin yan yüzeylerinden geçerek, geçerek, e, şekildeki gibi ilerleyerek tekrar D noktasına gelecektir diyor. Buna göre B T C yani B T C açısı otuz derece olarak vermiş. Karıncanın alabileceği en kısa yol kaç santimetredir diyor. Bakın şu şekli açtığımızda arkadaşlar şeklimiz, e, bu şekilde görünür. Şimdi D noktasından tekrar bakın kapatırsak D noktası buraya geleceği üzere karınca buradan başladığında bu diğer D noktasına gidebilmesi için alacağımız arkadaşlar yolu hemen şöyle bir gösterelim.
Bakın şu olacaktır. Buradan da zaten uzunluklarını vermiş sekiz olarak. sekiz, sekiz olarak. Ee, B T C açısını otuz vermiş. Şu açının otuz olduğuna göre burada bakın dikkat ederseniz bunun tamamı da yüz yirmi olur. Bakın özel bir üçgen çıktı. yüz yirmi, otuz, otuz üçgeni. Ee, otuz otuz yüz yirmi üçgeninde yüz yirminin karşısındaki kenar otuz derecenin karşısındakinin kök üç katıydı. Buradan da karıncanın almış olduğu en kısa yol sekiz kök üç birim olur. Ee, tabanın bir kenar uzunluğu A birim ve yüksekliği de H birim olan bir kare dik piramit taban köşegeninden geçen tabana dik bir düzlemde kesiliyor diyor. Buna göre oluşan ara kesitin alanının A ve H türünden değerini istiyor bizden. Şimdi önce arkadaşlar şöyle bir kare prizma gösterelim. Şey, kare piramit olsun. Tepeden de şöyle birleştirelim. Aynı şekilde şu noktadan da birleştirdiğimizde şöyle bir şekil oldu. Ben tabii köşegenden arkadaşlar bunu kesersem köşegenimiz şöyle köşegen boyunca kestiğimizde şeklimiz dikkat ederseniz burada şöyle bu üzerinden de çizersem bu mor şekli, şeklin alanı bize e, kesilen ara kesitin alanını verecektir. E, tabii buradan şu köşegenleri de birleştirdiğimizde bu iki nokta arasındaki uzunluk bizim yüksekliğimiz oluyordu. Yüksekliğimiz oluyordu. Yüksekliğimizde şöyle gösterirsek bunun zaten H olduğunu vermiş. Şimdi buradan hemen söyleyelim. Şurası H. Biz bakın şu alanı bulacağız arkadaşlar. Şu uzunluk zaten A A ise A kök iki oldu. A kök iki çarpı yüksekliğimiz H bölü iki, o da eşittir. Yani A seçeneği bizim alanımızın A ve H cinsinden değerini verecektir. Kesik piramitte devam edelim arkadaşlar. Bir e, T A B C piramitini D E F yüzeyi boyunca kestiğimizde oluşan e, A B C F D E piramitine biz kesik piramit diyoruz. Kesik piramitte bakın burada arkadaşlar T D E üçgeni ile T A B üçgenlerine baktığımızda bunlar birbirine benzer üçgenlerdir. Burada D E F yüzeyi A B C yüzeyi ile Paralel. Şimdi dolayısıyla D E'nin A B'ye oranı T D'nin T A'ya oranına eşittir. Aynı şekilde D F'nin D F'nin A C'ye oranına eşittir. T şuraya da şu noktada H üstü noktası olsun. T H'ın T, T H üstünün T H'a oranına eşit olacaktır. on birinci sorumuz düzgün kare piramit tabanından üç santimetre yükseklikte tabanına paralel bir düzlemle kesiliyor. Kesik piramidin hacmi kaç santimetre küptür diyor. E F'nin uzunluğunu dört olarak vermiş, A B'yi de altı birim olarak vermiş. Biz buradan T K'ya da H dersek burası dik, burası da dik. H'ın H artı üçe oranı o da eşittir dört bölü altı oldu. dört ile altıyı sadeleştirdim. iki, üç kaldı. üç H eşittir iki H artı altı ise H da buradan altı bulunur. Şimdi büyük piramidin hacminden üstteki küçük piramidin hacmini çıkarttığımızda kesik piramidin hacmine ulaşırız. Buradan da istenen V hacim o da eşittir. Ee, altının karesi çarpı yüksekliğimiz büyük piramidin yüksekliği dokuz bölü üçten küçük piramidin taban alanı dördün karesi çarpı yüksekliğimiz altı bölü üç olur. Buradan da istenen sonuç yetmiş altı bulunur.